Sessiz bir akşamın keyfini sürüyorsun demek. Bir de güzel bir kitap alayım. Bakalım nerede kalmıştım. Vay, Emily uyuyakalmış. Ne de güzel uyuyor. Hayır, ona ne yapacaksın Olivia? Tüm şakacılar uyuyan arkadaşlarının mükemmel bir hedef olduğunu bilirler. Hadi şu şakayı bir deneyelim. Ah, neyse ki uykusu derinmiş. Telefonunu yavaşça alacağım. Sakince. Ve evet. Hadi acele et ve uzaklaş şimdi. Bakalım bugün Emily'ye nasıl bulaşabilirim? Arkadaşınızın telefonunu aşırabilirseniz hızlıca kırık cam resimleri aratın. Aha, bir tane buldum bile. Şimdi ayarlara gidin ve bu resmi hem kilitli hem de menü için arka plan fotoğrafı olarak ayarlayın. Tamamdır. Artık sırada şakanın ilerleyişini izlemek var. Ayağa kalk ve biraz gürültü yap. Eh, Emily ya, telefonun. Ne? Telefonumu daha yeni almıştım ya. Öf, bayağı kötü olmuş. Hey Emily, ağlama ama. Belki de o kadar kötü değildir. Hey Emily, seni iyi kandırdı. Bakalım Hannah buna kanacak mı? Olivia bana niye mesaj atıyor ki? Hadi gel. Duvara dön ve dizlerinin üstünde dur. Düşen telefonu alnınla yakala. Hazır? Başla. Boş yere kafanı duvara vurdun. Ah, Hannah? Numaran biraz fazla ileri gitti Olivia. Of ya. Hayatta mısın Hannah? Bunu anlamanın tek yolu var. Hayattaymış. Kaç şimdi. Sıradaki şaka çok kolay. Sadece biraz hazırlık gerektiriyor. Bir parça cam lazım. Şu çerçevenin içindeki gibi mesela tutkal üstüne kıvrımlı leke gibi bir şekil vererek dök. Ve merak etme, mükemmel olması gerekmiyor. Boşlukları doldurmayı unutma. Bunun deliksiz olması gerekli. Güzel. Şimdi yavaşça tutkalı cam yüzeyden çıkar. Çıkınca şöyle görünmeli. O sanki bir uzay jölesi falan gibi bir şey. Pekala, işin eğlenceli kısmına geçelim. Arkadaşın banyodayken kurumuş tutkalı klavyesinin üstüne yerleştir. Hemen görmesin diye laptopun kapağını üstüne kapat. Sıradaki bölüm önemli. Bilgisayarın yanına daha önce içinde süt olan boş bir bardak koy. Süt sanki bilgisayara dökülmüş izlenimi yaratsın. Evet.
Ee, Heli, sen yokken kedin bardağımı devirmiş. Ah, olamaz. Ne olur bilgisayarıma gelmemiş olsun. Tanrım, bunu hemen kurutmalıyım. Ha? Neler oluyor? Bir dakika, bu sahte bir süt lekesi. Neden bu işin arkasında Vicky var gibi geliyor? Efsanevi çekim hatalarına hazır mısın? Bunu hak ettin. Hey, kaysana. Ben de seyredeceğim. Hayır, onlar benim. Öf, amma da cimrisin Lily. Bitti mi ya? Ben yokken cipslerime dokunayım deme. Kimse yok sanırım. Lily cipslerime dokunma dedi ama oyuncakları hakkında bir şey söylemedi. Bu ona paylaşımcı olmayı öğretir. Çabuk ol, geliyor. Hmm. Biraz eğlence zamanı. Ay, şunu gördün mü? Şekeri bırakmalıyım sanırım. Ya gerçekten hareket ettiğini gördüm. Yeter ama gittim ben. Cips için teşekkürler Lily. Bay Smith bayağı zor bir sabah geçirmiş olmalı. Ve yorgunken sınıfa birkaç slide göstermekten daha iyi bir ders yapma yolu yoktur. Tüh, kabloyu arabamda unutmuşum. Üç dakikaya dönerim. Böyle bekleyince de öğrencilerin uykusu geliyor ama değil mi? Pekala, şu Eminem'i yakalarsam sana bir beşlik veririm. Ay, bu şey fotokopi makinesini mi çalıştırdı şimdi? Aha, çok havalı değil mi? Çabuk yüzümün fotokopisini çek hemen. Aman tanrım, bu çok komik. Yüzüm çok acayip görünüyor. Hey, Bay Smith dizüstü bilgisayarını bırakmış. Hadi fotokopi makinesiyle ona şaka yapalım. Bakın hocam, bu sıkılmış kızlar fena halde yaratıcı olmak üzere. Merhaba Bay Smith. Kabloyu buldum. Şunu bilgisayarıma takayım da slide gösterisine başlayalım. Hmm, çok tuhaf. Niye ekranımda hiçbir şey değişmiyor? Mouse'da mı sorun var? Hadi ama ne oluyor bu şey ya? Yetti ama bu aptal şeyi şimdi camdan fırlatacağım. Bir dakika. Bu ekran sahteymiş. Evet, oyuna geldiniz Bay Smith. Bunun bayağı zekice bir şaka olduğunu itiraf etmeliyim ama başınız fena dertte kızlar.
Görünüşe göre Amy ve Lana'nın evinde sıradan bir cumartesi akşamı oluyor. Lana, benimle birlikte spor yapmak ister misin? Amy, güzel dedin de Lana oyunun tam ortasında ve yalnızca bir canı kalmış. Öf ya, bu düşman nerede saklanıyor? Hey Lana, sence hangi renk daha güzel, kırmızı mı mavi mi? Öf, boş ver. Herkes benden yardım bekliyor. Kaybedersem köy havaya uçacak. Peki Lana, seni oyundan kaldırmayı bir kere daha deneyeceğim. Basketbol oynamaya ne dersin? Amy, ne kadar meşgul olduğumu görmüyor musun? Kolam da bitti. Gidip bir kola alayım bari. Demek yeni bir kola alacak vaktin var ama benimle takılacak vaktin yok, öyle mi? Hmm, oyunu biterse bu problem çözülmüş olur sanırım. Ve fare bendeyken en güçlü benim. Bu şaka için büyük bir kaseye toz jöle dökmem gerekiyor. Evet, bu yeterli. Sonra üstüne sıcak su dök ve iyice karıştır. Karışımın içindeki her şeyin tamamen çözülmesi gerekiyor. Bunu da hallettiğine göre az önce Lana'dan aşırdığın fareyi al. Şimdi buna güzel bir banyo yaptıracağız. İyice jöleye batırdıktan sonra kaseyi birkaç saatliğine buzdolabına at. Görüşürüz farecik. Ortalık sakinleşince suç mahalline geri dön. Kaseyi ters çevirerek içindeki jöleyi tek seferde kolayca çıkarabiliyor olman lazım. Hadi şimdi fareni almaya çalış bakalım Lana. O da ne? Fareme ne olmuş böyle? Bu çok iğrenç. Ay, gerçekten berbat. Eh, belki bir dahaki sefere Amy ile birkaç dakikada olsa oynarsın artık. Öf Amy, çok gıcıksın. Faren için ağlamayı kesince dışarı gelip benimle oynamak ister misin? <laughs> Pekala, verin bakalım. Derste telefon yasak biliyorsunuz. Öf, şu telefon yasağı da ne saçma. Ay, umarım ekran çatlamamıştır. Olamaz, ekran paramparça olmuş. Üzgünüm ama sanırım yenisini alman gerekecek. Anlaşılan derste kırık ekranımdan mesajlaşacağım. Sahte bir kırık ekran yapmak istiyorsan bunu ekranın üstüne yerleştir. Bayağı gerçek görünüyor değil mi? Görev tamamlandı. Ne? Onu Bay Smith'i atlatıp nasıl sınıfa soktun? Ah ya! Eskiden ne güzel kızlar gecesi yapardık. Bütün gece uyanık kalıp birbirimize en gizli sırlarımızı anlatırdık. Ve ünlü olma hayalleri kurardık. Ama o günler çok eskide kaldı.
Hey Olivia! Kızlar gecesini kaçırıyorsun. En azından akıllı telefonum beni oyalıyor. Şuna bak. Ah, boş ver. Bakalım uykusu daha nelere dayanacak. Saçıyla korkutsam mesela. Huzurlu uykusu kabusa dönüşecek. Ha! Saçımı mı kestin sen? İnanamıyorum. Olivia, saçın yerli yerinde. Patlamış mısır. O kadar havamda değilim ki.